Ulu Cami Atatürk Meydanı'nın hemen Kanlıdere tarafında girişinde Tostçu İsmail Usta'nın yeri var. Hoş bir kahvaltı noktası burası. Burayı da not edin derim. Şimdi burada İsmail Ustam bize efsane bir menemen hazırlayacak. Biraz sohbet ettik biz.
Efendim hoş geldiniz.
İsmail, eyvallah İsmail Ustacığım, kolay gelsin.
Sağ olasın.
İsmail Ustam dedi ki Cebrail benim menemeni başka bir yerde yemesin. Çok iddialıyım dedi. Şöyle bize güzel bir menemen hazırlayacak. Şimdi bakalım.
Acı olsun mu?
Abi çok da acı olmasın. Şimdi olsun.
Soğan, sarımsak.
Soğan sarımsaksız menemeni yemem abi.
Çeşitlere bol biliyorsun menemeni.
Evet. En çok talep hangisini abi?
Kimisi biber olsun diyor, kimisi sarımsak soğan olsun diyor, her şey olsun diyor.
En çok talep hangisini abi? En çok hangisini yapıyorsun?
En çok full olan. Yani her şey olan içine.
Full olan değil mi? Her şey olan. Kahramanmaraş'ta menemen full seviliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İsmail Ustam benim.
Full dediğimizin içine
Şimdi burada biber, sarımsak, soğan.
şuradan yağımızı da bırakalım. Şuradan dana sucuğu.
Ha, bu tam atom olacak değil mi? Menemen.
Atom olacak, evet. Yani full dediğimiz. Ve kekik. Normal. Bizim yaylalarımızda yetişen kekik.
Bu dağ kekiği.
Dağ kekiği.
Şimdi İsmail Usta'nın mekanı gibi mekanları böyle çarşı merkezinde çok alışık değiliz. Genelde sanayi bölgesinde olur. İsmail Ustam da zaten orada bu işi yapmış. Ve burada Şivan'da Kanlıdere'nin hemen girişinde
Bülbüller otobüs durağının karşısında klasik bir mekan.
klasik bir kahvaltı mekanı. Şimdi İsmail Ustam şunu diyor. Bizde de sınırı yok diyor. Yani buraya geldiniz. Ne istiyorsun? Menemen için geldin. Başka bir şey canını istedi. Burada İsmail Ustam özenle hazırlıyor.
Artı en çok sattığım şeylerden bir tanesi menemen, bir tanesi de tost. Ha, çemenli yumurta. Çemenli yumurtam da meşhur. Ev çemeni.
Kendiniz mi yapıyorsunuz abi şimdi?
Kendimiz yapıyoruz. Birinci sınıf biberden. Zaten yiyenler, görenler bilir yani. Ben az çok tanırlar. Ben yaklaşık 25-30 yıldan beri bu işin içindeyim. Ama buraya geleli Şimdi tuzunu atıyoruz. Acı yerine biraz daha bol biber. Bunu böyle pişmeye bırakıyoruz.
Az daha pişsin. Sucuk, soğan, sarımsak, efendim kekik, soyulmuş domates. Menemenin çeşitleri o kadar çok ki herkes ayrı ayrı. Kimi yumurtası karışmasın. Kim yumurtasını tüm olsun ister. Bunun biraz daha az daha pişmesi gerekiyor. Biz şöyle yumurtasını hazırlayalım. Buna bir tane yumurta yeterli. Yumurtayı iyi çırpmak gerekiyor. Yani sarısıyla beyazı tamamen karıştırmak gerekiyor.
Vallahi İsmail Ustam bu memlekette benim üstüme menemen yapan yok dedi. Ben şiddetle tavsiye ediyorum. Buyurun mutlaka deneyin.
Kaşık getir bana bir tane. Karıştırıyoruz. Tamamen. Şimdi pişmeye bırakalım. Abi şu anda ekmeğe bandır ye.
Türkiye'nin en iyi menemeni hazır.
Afiyet olsun. Ekmeği açacağım şöyle. Şunu Dursun abi.
Kaç tane şeker? Gel. Gel gel.
Abi şunu da sen al abi. Siz alın.
Ben içmeyeceğim abi.